Bundan yaklaşık bir sene önce ucuz uçak bileti bulmayla alakalı bir video çekmiştim. Tabi o videodan sonra olaylar çok fazla değişti. Koronavirüsü diye bir şey hayatımıza girdi. Evet, hala belki ucuz uçak bileti bulabiliyoruz ama konunun içerisinde artık on dört gün karantina süresi ve otel ücretini kendinizin ödemesi, işte pasaport kontrollerinden geri çevrilmeniz veya en azından her şeyi başarılı bir şekilde sonuçlandırsanız bile hedef ülkede turistik olarak gezmeyi, görmeyi istediğiniz yerlerin ziyarete kapalı olması gibi konular da artık dikkat çekmeye başladı. E, doğal olarak da bunlara da bakılmalı. Bir seyahat yapacaksınız. Hüsranla sonuçlandırmamak lazım. Havayolu firmaları şu an zor durumda. Bugününü kurtarmaya çalışıyor. Bunun için de belki karsız, belki de çok az karla uçak biletleri size sunuyor. Karşılıklı empati kurarak devletlerin de durumunu anlayacak olursak kimse turistini geri çevirmek istemez. Virüs nedeniyle tedbir almak zorunda kaldılar. Bu tedbirleri de mümkün olduğunca kısa sürede geri çekmek istiyorlar. Ama risk de almak istemiyorlar. Bu bizim hedef ülkelerdeki tedbirlere karşı tedbir almamız gerektiğini gösteriyor. Yani kimse gidip de bir hafta tatil yapacak, on dört gün zaten karantina süresi var. Yani akla mantığa sığacak bir şey değil. sekiz madde oluşturdum. Bu sekiz tane maddeyi uyguladığınız zaman ucuz uçak bileti buldunuz, başarılı seyahat etmek istiyorsunuz. Başarılı seyahat etme ihtimalinizi çok yükseltecektir. Şimdi lafı da daha fazla uzatmadan hemen maddelerimize geçelim. Dilerseniz hemen ilk maddemize başlayalım. Aşı bulundu. Bazı ülkelerde aşılanmaya başladı. Bir milletten, bir ülkeden bahsediyoruz. Bunların toplu bağışıklık kazanması lazım ki bu hedef ülkedeki hükümetler de bu tedbirleri azaltsın veya komple kaldırsın. Karşılıklı empati kurarak eğer virüs azalırsa bu tedbirleri herkes kaldırır. Herkes ülkesine turist kazandırmak ister. Zaman gerektiğinden dolayı yakın zaman içerisinde iki üç ay sonrasında bilet almamanızı ben tavsiye ederim. Şu şu tarihler arasında alırsanız bu bu tarihler arasında indirimli diye bahsedilen tarihlerin eğer imkanınız, zamanınız varsa en sonuna kadar kullanmanızı tavsiye ederim. Yani otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar diyorsa otuz bir Aralık'a kadar, yani son rakamı otuz Aralık, otuz bir Aralık falan olmasını tavsiye ederim. Böylelikle bileti iptal etme veya değiştirme ihtimallerini de en aza indirmiş olursunuz.
Hedef ülkenin Covid tedbirleri her ne kadar az olsa da bunun değişmeyeceği anlamına gelmez. Yaz aylarında virüsün yayılma hızı çok daha az oluyor. Bunun neden böyle olduğunu merak eden arkadaşları yukarıda bırakacağım karta davet ediyorum. Buradan uzun açıklamasını dinleyebilirsiniz. Kış turizmi yapmak yerine yaz turizmini tercih etmek, yaz aylarında seyahat etmek, tropikal iklimler seçmek, yani bir seyahat edilecek soğuk bir iklimde seyahat etmekle yaz ayında seyahat etmek arasında da devletlerin bu tedbirleri yumuşatması veya sertleştirmesi açısından da etkili olacaktır. Biz bunun kararını ta aylar öncesinden vereceğiz. Ama daha biz kafadan kış turizmine niyetlendiysek bunun da sorumluluğunu almamız gerekiyor. Türkiye ile hedef ülke arasında vize olup olmaması, istenen evrakları, testleri falan yapacaksak ekstradan bir de bu vize işleriyle uğraşmak hem yük olacaktır. Vize tarihleri genellikle bir ay içerisinde on beş gün kalma veya direkt uçuşunuzun tarihleri arasında veriliyor. Siz zaten uçuşunuzu ertelediğinizde veya iptal ettiğinizde tekrardan vize almak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden hem zamanınızı hem de paranızı kaybediyorsunuz. Biz bunu da riske atmamak için vizesiz ülkeleri tercih etmenizi ben size tavsiye ederim. En azından biletiniz yansa bile veya iade etmeye çalışsanız bile tekrar tekrar vizeyle uğraşmak zorunda kalmayacaksınız veya vize parası boş yere gitmiş olmayacak. Gideceğin ülkede tabi vize almak için bir de otel rezervasyonu yapmanız da gerekecek. Otel rezervasyonlarınızı iptal edilebilir olmasına dikkat edin. Vize için evet otel rezervasyonu yapmanız gerekiyor. Ama ondan sonra da kimse bu rezervasyonun geçerli olup olmadığına tekrardan bakmıyor. En azından vizeniz yansa bile tekrardan otel içinde iptal edilebilir opsiyonun olması sizin buradan da tasarruf edeceğiniz anlamına gelir. Yani şöyle bir kötü senaryoyla karşılaşmayın. Uçuşunuz iptal olmuş, uçuşunuz yüzünden vizeniz iptal olmuş, vizeniz yüzünden de otel rezervasyonunuz iptal olmuş şeklinde bir durum olmasın. Bunlar birbirine bağlı hale gelmesin. Hepsinin bir esnekliği olması lazım. İptal edebileceğiniz oteller seçmenizi tavsiye ederim. Yani yüz lira kurtaracağım diye iki bin üç bin lirayı bence riske atmayın. Birazdan göstereceğim web sitesinde hedef ülkelerdeki, yani dünya üzerindeki bütün ülkelerin korona için aldıkları tedbirleri gösteriyor. Turistlerin test gerekiyor mu, gerekmiyor mu, bu kadar sağlık sigortası olması gerekiyor gibi çeşitli varyasyonları size söylüyor. Siz de bu evrakları illaki o ülkeyi ziyaret edecekseniz siz de bu evrakları toplayıp gidiyorsunuz. Bunları yapmadığınız takdirde uçuşunuzun sıkıntıya düşeceğini söylemeliyim. Bu ülkelerin aldıkları tedbirleri iyi okuyacağız. Sürekli kontrol edeceğiz. Değişiklikleri takip etmemiz çok önemli.
Hedef ülkelerdeki vaka oranını ve ölüm sayılarını kontrol etmemiz çok önemli. Bunun için size bir YouTube sayfası önereceğim. Canlı yayın yapıyor anlık olarak size vaka ve ölüm oranlarını gösteren bir YouTube sayfası. Buradan anlık olarak takip etmeniz virüsün o ülkedeki gidişatını doğru analiz edebilmemiz açısından çok önemli. Yani size direkt somut bir veri veriyor. Virüs çok fazla ilerliyorsa tedbirlerin de daha da zaman içerisinde sıkılaşacağını söyleyebiliriz. Vaka oranları azalıyorsa da işte tedbirlerin yumuşatılacağını söyleyebiliriz. Birçok havayolu firması artık esnek biletleri karşımıza çıkartıyor. Şimdi bu esneğin de tanımını doğru anlamak lazım. Bilet tipinizi doğru idrak etmek çok önemli. Ya müşteri hizmetlerini arayacaksınız, tam öğreneceksiniz. Ya bilet tipinin açıklaması varsa internetten araştırma yapacaksınız. Esnek bilet deniyor. Esnek alıyorsunuz. İptal ederseniz uç-, uçuşunuzu bu kadar bedel ödemek zorundasınız diye karşınıza geliyor. Veya erteliyorsunuz. İşte ertelediğiniz uçuşla önceki uçuşunun arasındaki fiyat farkını sizden istiyorlar. Bir de üstüne ceza kesiyorlar. E zaten indirimli bilet almıştık. Tekrardan bilet normalde almamız gereken bilet fiyatına geliyor. Belki daha da fazlasına çıkıyor. Burada bileti almadan önce bilet tipimizin bize ne avantajlar sağladığını doğru anlamamız çok önemli. Havayolu şirketleri sıkıntıda olduğu için iptal ettiğimizde veya değişiklik yaptığımızda bu paraların da geri dönüşünün çok zor olacağını, uzun zamanlarda olacağını söyleyebilirim. Ne kadar az değişiklik yaparsak, ne kadar az biletimizde oynama yaparsak bizim için o kadar karlı olacaktır. Zaten videonun başında da birinci maddede dediğimiz gibi mümkün olduğunca en son kısmı alıyoruz ki kendimize bu değişikliği yaptırmamak veya iptal ettirmemek. Çünkü ceza çıkıyor, fiyat farkı çıkıyor. Bunları biz istemiyoruz. Sekizinci ve son maddemiz, bazen gidiş biletini kullanamazsanız dönüş bileti de iptal oluyor. Gidiş biletini kaçırdınız, alternatif havayolu firmasıyla gene o ülkeye gittiniz ve alternatif ulaşım araçlarıyla ülkeye gittiniz. E dönerken dediniz ben şu ilk seferde kaçırdığım biletin dönüş biletini kullanayım dediniz. Bilet almadınız. O bileti kullanamıyorsunuz. Bu olay da benim bir arkadaşımın başına geldi. Eğer daha önceden kendim böyle tecrübe etmemiş olsaydım ben bu hadiseye çok fazla inanmazdım. Kimsenin bu tedbirleri her ülkeyi bilip de size açıklama yapma şansı yok. Burada en büyük çabayı sizin gösterip öğrenmeniz gerekiyor. Risk alıp kazanan da çıkacak, risk alıp kaybeden de çıkacak. Ama bizim buradaki amacımız risk alıp kazananların sayısını çoğaltmaktı. Elimizdeki imkanları full verimde kullanmaya çalıştık. Seyahat etmek isteyen arkadaşlarla daha önceden seyahat etmiş arkadaşları bir platformda buluşturup birbirlerine yardımcı olmasını sağlamak, bir forum oluşturmak niyetindeyim. Yorumlar bölümünde gidilecek ülkenin tedbirleri hakkında sorularınız varsa yardım bulmak için aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilir. Beni desteklemek isterseniz de bu videoyu beğenebilirsiniz. Yeni bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.